Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Panasonic TV'de uygulama yükleme indirme işlemleri nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Panasonic TV'nizin kumandasından uygulama marketini açıyorsunuz. Uygulama marketini açtıktan sonra uygulama marketini açıp yani bunun menü tuşuna basıp uygulama marketini bularak yapıp internete bağlıysa televizyonunuz istediğiniz uygulamayı Panasonic TV'nize indirebilir ve kullanma işleminde kolay ve zahmetsiz bir şekilde uygulamaları gerçekleştirebilirsiniz. Tabi bu durumda Panasonic TV'nizde yeterli miktarda alan ve internete bağlı olması gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.